Geleyim. Hele gel kurban gel gel.
Gözde kız vallahi akşam atayım.
Ne yapıyorsun?
Sizi yine meşhur edin biraz.
Ekmek atacağız.
Adamlara oğar etmeyin.
Kolay gelsin.
Kalabalık. Adamları oğar etmem kalabalık.
Doğrudur, sonradan gördük.
Adile çekil.
İsmail amcaların oradan gördük.
Ablası dön bu yanına. Ablası seni çekiyor.
Sen nasıl?
Videoya koyacağım şeye, YouTube'a atacağım sizi.
Kolumu düştüyken çekmedin.
Yok. Ee, bereketli olsun. He? Canı çeken çeksin işte. Bitirmişsin canım, bir şey kalmamış ki.
Erken başladık.
He. Vallahi bir şey kalmamış.
Erken çekiyorsun.
He?
Yoğun bir haftadır ekmek.
Yok canım.
Vallahi bir haftadır.
Güzel hazırlık. Bir gün dinleniyor musunuz bari?
Dün dinlendik, bugün yine.
Dur İrfan şey. Ben sen daha iyi otur, müdafaa.
Sen rahat otur, sandalye otur musun?
Sandalye çok çok. Gel otur. Ürşen sen de buraya otur.
Allah iyilik versin. Ellerinden öperim vallahi, iyiyiz çok şükür.
Allah iyilik versin.
Sağ olasın cümlesine cümlesine.
Hoş geldin. Müdömeyi dolandır kardeş. Hep Kürtler oraya gitti. Türk tarafına geçmedi.
Vallahi ama gerçekten Diyarbakır, Diyarbakır.
Güzel değil mi? Ben askerken gittim ama şimdi tabii yüzde yüz değişmiştir değil mi? Ya o oteller, o surlar değil mi? O surlar
Diyar, Diyarı Bekir yani gerçekten diyarı.
Büyük de yer.
Çok büyük. Ne kadar gelişmiş, ne kadar
seksen dörtte, bak seksen üçte geçti.
Ne kadar gelişmiş, ne kadar gelişmiş.
İsmet değil, sen buralardasın.
Ama var ya.
Ya ben değil ki bu Mursa'yı bırakayım da bu Çaylı'ya geleyim. O, Mursa'yı adam bırakmayı yapıyor. Koca Fırat geçiyor.
Efendim?
Yağlı ekmek ye.
Sonra.
Yağlıya mı diyorsun?
Sonra vallahi ben şimdi bir şey yiyemem. Biraz sonra, biraz sonra.
Tamamdır.
Yok, enişteme şeyiz, enişteme gideceğiz. Halamlara. Teşekkür ederiz.
Ben de yağlı ekmek, tezekmek istiyorsun.
Bu ekmek kimin bugünkü ekmek? Senin mi yenge? İyi, helal hoş olsun, iyi.
Bayram abi ekmeği.
Şöyle kolonya.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasın.
Çikolatamız.
Teşekkür ettim.
Almayacağım bunu.
E Cemal abin ne yapıyor? Nereye gitti?
İyi o da kızlı gelmiş ya kefleniyor. Çaylı bir ev yapılıyor diye.
He aynen aynen. Bu şey geldi.
Vallahi bak ha.
Greyder geldi kepçe.
Nereye gideceğim?
Kepçe geldi.
He.
Limonlu mu istiyorsun?
O odunluk var ya yan tarafında.
He.
Oranın yerini kazıyor. Harmanla bir yapacak.
İyi.
Birazcık da derine inecek ki fırın koysun altına merdivenin.
Bak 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 bak.
He he.
He.
Hüseyin de yaptı bitirdi bak.
Hüseyin kim?
Osman'ın
Şey he.
Şey diyeceğim.
karısı dedi ki
Vallahi ne güzel sıvandı etti, öyle güzel olmuş ki.
Bit, gitti mi ustalar?
fırınımı yapmazsa benim
Ustalar gitti, bugün şey geldi.
Ta kapısına gideceğim dedi.
Dursun geldi. Ekrekli.
Ne yapıyor? Tamam.
Tavanlarla yeri yapacak.
İsmet'in kardeşi var ya.
Dursun abi geldi, onları yapacak.
Onu bunun kapısına gidip hamur veririm ekmek pişirme. Fırının kapının önünde olsun. Ekmeğim yok.
Vallahi bir ev bir evdir.
Tabii.
Yapılması. Bak iki tane.
Ya çaylı battı bu sene. İrfan ne diyorsun? Yazın ben inanır mısın dört aydır çaylıya gidiyorum ya.
Niye?
Zoruma gidiyor. Yukarı mahalleye gideyim kimse yok.
He yukarı mahalle çok kötü, hiç sorma. Gel oraya da sen yap.
Nereye yapam kurban?
<laughs> Yukarı.
Ev orada duruyor.
<laughs> Gel
Gelen Mehmet miydi?
Nereye gelen?
Ağaçlık arabayla sizle karşılaşan Mehmet miydi?
He Mehmet.
Nereye gitti?
Köye gitti.
Buradaydı.
Kuran mı? Kuran.
Kur'an'dan gelen var ya teyzeminki.
Ha.
Onu ben baktım baktım önce tanıyamadım, baktım eniştem geçti. Tam biz iniş rampadaydık.
İşte tamam bize de geçti.
He.
O zaman Metin'e bir şey mi yaptı?
Aynen Kur'an. Kime?
Metin işte. Kur'an'la. Geçen buraya geldi kapıyı kurdu ya o.
Yok yok.
Yok. O
Nezihan'ın kocası Mehmet.
Ha.
Elmas abla bambaşka gerçekten. Kalk. Kalk kurban olayım. Hamur. Hamur. Otur İrfan.
geç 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 geç. Seni de alıştırdılar bak.
Efendim canım. Tamam. Dur şunu dur şunu hemen şöyle bir vereyim. Buyurunuz.
Zeynep abla uğradınız mı? İsmi.
Abla daha vereyim mi yeter?
He. Uğradık.
Buradaydı.
İşte geldi.
Dedim ki çocuklar size uğrayacak.
beş dakika oturdu işte, on dakika on beş dakika geldik.
Şey, vurdu vurdu. Ettim ettim vuramadı beni.
Yok, iğnesini çıkardım.
Ne zaman vurdu?
Aha burada şimdi içeri girerken.
Ya bugün ne varsa oralar kudurmuş bugün ya. Ortalığı birbirine kattı.
Ama ya bir tane şey var ya yağma gibi bir şey var. Bayağı var ama dolanıyor burada.
Yağma olabilir abi.
Ya yağmayı dayı söyledi. Hüseyin dayı da yağmayı ben bilmiyorum ne olduğunu dedi. Aynı demek sistem gibi.
Başka bir geliyor.
Zen, zengin nasıl
Başka diyor.
Zayıf.
fakir ediyor ya, bu da güçlü güçsüz ediyor.
Tabii tabii. E, İrfan geçen geldi gittin.
Ne zaman ben gelmedim ki buraya hiç.
Ya- Yazın geldik evet.
Mayıs'ta.
Yolda şey etmedik mi canım?
Güzündü geçen seneydi.
Buradan giderken dedin ki
Bu sene ilk mi geliyor İrfan?
Bu
He?
döneriz dedin.
sene ilk defa geliyorum ben buraya.
Ana ben valla ben de zannedeyim
İlk defa mı?
He he ben hiç gelmedim.
yazın geldin ya.
Öyle mi? Ha.
Mayıs Haziran'a doğru ben sana diyorum.
Mayıs'tan beri daha yeni geliyorum, ilk defa buraya geliyorum.
Ya Mayıs'ta gelmedi mi sen?
Mayıs'ta geldim.
Tabii bak işte onu diyeyim işte bu sene.
Ama bu sene ilk defa geliyorum.
Benden beraber geldiğimizden sonra
Vallahi şuraya bak harra şey Adana toprağı gibi bizim toprak.
Saadet'e geldi, Saadet'e. He.
Sizde kırıya toprak atacak ki bostan ekesin. Vay benim aslanım.
Niye canım? Niye canım? E bak iki tane ev yapılıyor görüyorum bak.
Pardon bir saniye. Onun için mi hep çaylara kayısı yolmaya geliydiniz bize?
O bitti.
He mi?
Sen demin dedin o eskiden idi. Şimdi siz gelirsiniz.
He mi? Metin abi. Bak iki tane daha ev yapılıyor Çaylı'ya. Onu niye söylemiyorsun?
Beni o tarafa götürün.
Şey.
Güçlü ev yapıyor.
Dur bacım hanım. Haslar bir Allah rahmet eylesin. Buraya gel. Ya dedi niye gidip başkalarının bostanını olursun size laf söyler. Gel halas gibi erik mi yok dedi. İki tane erik var ama ikisi de selvi gibi biliyor hatırlıyor.
Ben onu dur dur ben onu oraya götüreyim dur.
Değirmeni hatırladım. Daha biz durmuyor. Sabah hemen erken geçtik oraya. <laughs> Ama başı gözü bir küfür baktım bir küfür gel yazlar bir ama daha biz orada durmuyor. Bohçalar alan kaçtı. Biraz topladık ama. Ya kendimize geldi. Biz de durmuyoruz da. O yetmiyor diyor. O gönderir seni. Bir de değil. Keçenin fındık olacak. Onların bu erik. Allah bir de herifleri de söylüyor. Ondan o herifler olmadı mı kafayı yiyor.
Kilo, kilo almış ha. Adam ne hayatı
Bu sene çobanınız yoktu değil mi?
vardı.
Var mıydı? Ha iyi. Mayıs'ta çünkü geldik daha çoban yoktu.
Haziran'da geldi.
He iyi. Gitti mi şimdi?
Yabancılar
Aynen aynen.
Eylül'ün birinde. İyi yakın gitmiş.
İrfan dur hele uzun.